Gel kızım gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel, sen ne güzel şeysin. İçeri geçecek misin? Gel şuradan. Hop. İlk kedi maceramız bununla başladı. Hacer. Yerine otur. Ben de işlerime bakayım. Denetim planı. Taşıyıcı. Son sayfa. Taşıyıcı. Heh. Hangisi bu, boncuk mu?
Boncuk kaçtı.
Çatlatmıştı. Biraz şey arıza kaldı. Aynen. Abi sen bilgisayarda uğraş. Sen Zeynel'cim normal akşamda dışarı çıktıklarında kampüsün bütün çevreden atlayamıyor artık.
Bunlar mı var acaba?
Biraz emektar oldu. Korkma korkma.
Yapacak bir şey yok.
Hacer.
Makine mi aldık?
Hacer. Bakalım beraber. Hadi gel. Çocuğum az biraz müsaade et. Heh. Tamam. Gel. Neredesin sen ya? Karnın mı aç? Doğru yemeğe. Diğerleriyle pek anlaşamaz.
Gitti mi?
Tabii. Mesela bu asil.
İşlerden kesin.
Şimdi bak bu yemeğini ister gider. Bak. Al oğlum. Bu kolay kolay kendini de sevdirmez ama söyle bana bakalım.
Tamam.
Kaç tane cihaz varmış.
Bulamadım.
Tamam tamam. Tamam oğlum tamam tamam. Tamam tamam oğlum tamam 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 yavaş. Gel.
Benim
Ferhat onu illa
prensesim.
kahve içeceğim mi? Gel. Gel şöyle yavrum gel. Bugünkü işlerimizi kontrol edelim. Hadi gel. Hoppa. Geç oğlum. Sen yerine otur.
Geliversin prensesim, geliversin.
Ya bir de bazen nasıl akrobasi varsa bunların üstüne çıkıyorlar.
Allah kızıma.
Şu tek şeyin üstünde yürüyor.
Kızıma.
Yani çok... Ben benim paşamı getireyim.
Kızım.
Paşa!
Tedavi sürecini. Boncuk. Gel.
Peşinden geliyor.
Bak şimdi yemek yemeye gelecek. Sörfünü yap. Bizim siyah beyaz esas bizim kedi maceramızı başlatan efsane Hacer gelecek şimdi. Poz verir, hiç hareket etmez.
Buldun mu tesis?
İş planı, sosyal tesisler,
Yok, depodan bakmam lazım. Buradan makine yok.
yazıları yaz.
Tamam bunlar
Boncuk kardeşim. Gel çocuğum gel. Şöyle açalım şeyi. Loglamalara bakalım beraber. Üniversitenin güvenliği ne alemde bakalım. Tamam gel.
Yarın buraya bakıyordu ya. Bundan gittim yanına.
Arka tarafta mı hatta? Yok, hemen camın önünde varmış. Şurada vardı. O da burası.
Şu.
Kedilere bakma hikayemiz şöyle başladı. Biz Bilgi İşlem Daire Başkanlığı olarak 2019 yılında bu yeni binaya geldik. Bu bulunduğumuz binaya. Buraya geldiğimizde de şimdi ismini Hacer diye taktığımız kedi buradaydı. Şantiye işçiler onlara bakıyordu. Kedi hamileydi tabii, biz geldiğimizde şişmandı. Biz tabii doğal olarak yemek veriyorduk, besliyorduk onu. 2019 yılında oluyor bu olay, biz yeni taşındığımızda buraya. İlk zamanlar yemek verdik, besliyorduk onu, o geliyordu. Bizim masaların üstünde geziyordu. Hatta biz çalışırken bize yoldaşlık yapıyordu. Odamı bir açtım baktım, kedi orada doğurmuş 6 tane yavrusuyla birlikte. Hacer'in ilk yavrularından bunlar. Tabii orada epey bir şaşkınlık yaşadıktan sonra süreç ve macera öyle başladı. Gel yavrum gel. Oğlum gel. Gel oğlum. Gel. Tamam gel oğlum. Gel. Ne istiyorsun sen? Gel. Bizim iş stresli. Bilgi işlem işi yapıyoruz. Üniversitenin tüm bilgi işlem altyapısına destek veriyoruz. Stresli bir süreçte bizim bütün şeyiz terapi oluyor bize. Yani gerçekten büyük bir terapi oluyor. Bunlarla bütün iş stresini atıyoruz. Cumartesimiz burada, pazarımız burada. Yağmur oluyor, alıyoruz içeri onları, içeride bakıyoruz. Günümüz bunlarla geçiyor. İlçelere işe gidiyoruz, geldiğimizde tekrar bakıyoruz. Bunlar kapıda bekliyor, biz onları içeri alıyoruz. Güzel bir duygu, yani insanı rahatlatıyor.
Telefon numarası var mı? Tamam.
Elimizden geldiğini aldım.
Tamam, haber ederim ben size hocam. Bunun sorunundan bahsetmişti.
Buraya gelen öğrencilerimiz de etkileniyor ondan. Yani öğrencilerle iç içe. Onların sorunlarını çözerken kediler onların arasında dolaşıyor. Bazen bizim masaların üzerinde dolaşıyor. Biz onlar buranın bir ferdiymiş gibi kabul ettik onları. Bizim gibi bir çalışan. Akşam mesaimiz bitince camı açtığımızda çıkıyorlar, gidiyorlar. Sabah tekrar geliyorlar. Bir personel gibi hiç ayırt etmiyoruz. Yani benim için bir insandan farkı yok onların şu anda burada. Yaklaşık 14-15 kedinin. Yani kimse masasının üstünden atladığı zaman yadırgamıyor. Çünkü biliyorlar oradan bizim bir kedi geçiyor diye söylüyorlar. Beraber sistem odasına gireriz, çıkarız. Hatta yakın yerlere, okullara bizimle birlikte gelirler. Beraber biz iş bitene kadar kapıda bekler. Sonra bizle birlikte geri dönerler. Hadi kolay gelsin. Estağfurullah, önemli değil. Sağ olun, hoşça kalın. Bilgi işlem onların gerçekten yuvası. Herkes de kimseden de yani kötü anlamda bir şey de almadık. Yönetim de bir şey yapıyor, destek veriyor bize. Böyle olması iyi aslında hayvanlarla iç içe olmak. Çünkü biz yokken de onlar buradaydı. Biz onların yerine geldik, bina inşa ettik. Hani onları buradan kovmak ya da yollamak ya da işte barınağa göndermek gibi bir hakkımız yok. Biz onlarla birlikte yaşamayı öğreneceğiz.